Hava soğudu. Bulutlar sevdam gibi kapkara. Keşke diyorum şimdi gök gürlese, bir yağmur yağsa şehre. Gelişin sevinç gözyaşlarıyla kutlansa gökyüzünde. Çakan şimşeklerden korkmayacağım bu kez. Günlerdir bekliyorum. Bekliyoruz ruhumla birlikte. Yağsın yağmurlar kurak topraklara diye. Ah diyorum. Şimdi bir yağmur yağsa, sen çıkıp gelsen, üşümüş ellerini alsam avuçlarıma, koklasam, sarılsam sana, yağmurlar yağsa, yüreğimdeki aşk alev alsa, bir kor düşürsem gözlerine, bir yıldız yanıp sönse gözlerinde, karanlıklar aydınlansa, ruhumu ıslatsam varlığınla, dudaklarında kaybolsam ve bir daha yolumu hiç bulamasam. Sevgiyi yaşadık ama sevgili olamadık. Oysa ben bir seni sevdim, bir de seni sevmeyi. Seni yaşarken de kendimi keşfettim. Gerçeklerimle yüzleştim. Farkına vardım. Neyin mi? Yaşamda bir damla gözyaşı, bir kahkaha, kaçamak bir bakış, utangaç bir gülüşün hayatın rengi olduğunu, pamuk ipliğinin bile bazen koparılamayacağını, yaşanılan her güzel şeyin birkaç damla gözyaşı ile süslendiğini öğrendim. Öğrendim her sarılmanın aynı sıcaklıkta olmadığını, çalan her telefonun aynı heyecanla açılmadığını, kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerde gözlerin anlamını ve sevdiğim, hüzünlü bir tebessüm bıraktın yüzümde. Ama inan her anı yaşanmaya değerdi. Kara şeytandan sevgilerle.